Make some noise for the Dallas Mavs Maniacs! And ladies and gentlemen,
Smaç yarışmasında ilk tur geride kaldı. Steve Nash'in asistiyle Andre Drummond'ın yaptığı smaç. Drummond iki smacında da kırk puanın altında kaldı. Will Barton hayal kırıklığıydı. İkinci smacını tamamlayamadı bile Will Barton. Ama Zach LaVine ve Aaron Gordon smaç yarışması tarihine geçecek iki smaç. İşte onlardan biri buydu. Bu açı belki bu smacı izlemek için en kötü açı. Karşıdan gördüğümüzde ya da bakın inanılmaz gerçekten. Maskotun üstünden geçtiğinde kafası çemberin ne kadar üstünde onu görebilirsiniz. Ve Zach LaVine tabii ki. Bize bir serbest atış çizgisi smacı izletti. Ama ilk smacı efsaneler arasına girecek bir smaçtı. Kalçasının altından geçirip bitirdi Zach LaVine. Şimdi finali göreceğiz. Zach LaVine bakalım. <laughs> Çembere yukarıdan bakıyor Aaron Gordon. Aaron Gordon, Zach LaVine finali. Bakalım kim kazanacak? İlk olarak Aaron Gordon çıkıyor sahneye. Shaquille O'Neal ilk turun en çok tepki alan ismiydi. İki tane nefis smacı dokuzar puan verdi ama özellikle Aaron Gordon'ın smacına dokuz vermek çok tartışılacak.
Aaron Gordon bakalım çantasından neler çıkaracak bize. Yine maskotla, yine hoverboard'la gelen bir maskotla smaç deneyecek. <laughs> Aaron Gordon ne yaptı öyle? <laughs> Aaron Gordon elli puan. Shaq buna da dokuz vermeyeceksin herhalde. Shaq buna da dokuz vermeyeceksin herhalde. <laughs> İşte bu smaca verilecek en büyük tepki bu. Aaron Gordon inanılmaz bir smaç. Bir eli de ensesinde. Karl Malone'a selamı çaktı. Yıllarca unutulmayacak bir başka smaç. Shaquille O'Neal nihayet on puan verdi. elli puan. Aaron Gordon. İnanılmaz bir smaç. Şu zamanlamaya bakar mısınız? O topu alışı, tek elle çevirişi ve diğer eli ensede. Aaron Gordon. Zach LaVine çıta çok yukarı çıktı. Bakalım ne yapacak Zach LaVine. Zach LaVine o da tek elle ilk denemesinde yaptı hem de.